Bebişler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nursena. Bugün biz mezun oluyoruz. Zaten açıklamada da görmüşsünüzdür. Sizlere güzel bir vlog çıkarmak istiyorum. Bu arada benim ilk videom. Normalde kameraya bakmam lazım ama biraz alışamadım. Ee, ama sizlere güzel vlog çıkaracağıma inanıyorum. Devamları da gelecek. Devamı gelecek. Aşkolar, şimdi bizim öğlen kep atma törenimiz var. Biraz hızlı konuşuyorum çünkü acelem var. Ee, öğlen kep atmaya hazırım şimdi. Kuaföre geçeceğim. Biraz saçımı falan düzelteceğim. Ondan sonra akşam balomuz var. Baloya hazırlanırken de zaten detayları çekeceğim sizlere. Şu an hazırım. Nasıl olmuşum? Şimdi çıkalım. Bizi yol bekliyor arkadaşlar. Bizim ev biraz uzak. O yüzden yolda da çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Hadi o zaman bye. Ben geldim. Şimdi diğer otobüsü bekliyorum. Bu benim kaderim. Sürekli otobüs değiştiriyorum. Orada makyajı bir kötü geliyor gözüme. Hemen kuaföre gidip düzeltmem lazım. Yine kendimi düzelteceğim ama yine otobüs bekliyorum. <laughs> Hadi bye. Diyor. Hemen yetişmem lazım. Yarım saatimiz var değil mi Tuana?
Evet, Nursena yine geç kaldı.
Bu da benim karım. Güzelliğine bakın.
Tabii ben hazırım.
Ben biraz geç kaldım. Burada da Naz hazırlanıyor. Naz el salla aşkım. Çok iyisin artık. <laughs> Yarım saate yetişeceğiz. Bye. Biz hazırız.
Merhaba, telefonum çalıyor, annem arıyor. Efendim anneciğim.
Size şöyle göstereyim.
Alo.
Şimdi kep atmaya gideceğiz. Saçımı da yaptırdım. Öbür elbisem nasıl? Böyleyim. Şimdi okulda görüşürüz. Bye diyorum. Bye. Kızlar da hazırlanıyor bu arada. Kızlar da oradalar. Okullar, şimdi sınıfa geldik. Keplerimizi aldık. Evet arkadaşlar, Atakan.
Evet arkadaşlar, merhaba, ben Ermakin Teşekkür.
Ataş. Ataş çok iyi olmuşsun. Arkadaşlar bu da ben. Tuana'm da burada.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi aşağıda kep töreni olacak. Nesrin Hoca'yı bekliyoruz TikTok akım çekmek için. Nasıl iyiyiz ama değil mi? Arkadaşlar.
Bence en az bir on saat kanka eşyaları.
Bahçedeyiz. Tuana.
Kepleri en son atacağız.
Arkadaşlar şimdi fotoğraf çekiyor herkes. YouTuber Ömer salla aşkım.
on iki G sınıfını buraya alalım.
Arkadaşlar biraz adapte olamadık.
Arkadaşlar kepleri en son hep beraber atacağız.
Hala şey yapıyoruz. Öyle.
Merve hoş geldin Merve.
Kerem. Kanalıma el salla. Git.
Ondan aşağı doğru.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
sekiz, yedi,
Biz kepleri attık. Kanka YouTube kanalıma konuş. Arkadaşlar biz mezun olduk. <laughs> Arkadaşlar duygusalım ama ağlayamıyorum çünkü çok stresim. Güzel fotoğraf çıkarmaya çalışıyorum.
Halay çekeceğiz şimdi.
Şimdi burada halay çekiyorlar.
Çekeceğiz değil mi halay?
Evet bakın şimdi göstereceğim. Karşıda halay çekiyorlar.
Kanka evet, bunları bırakalım, halaya gidelim.
Şimdi kantinde akım çekeceğiz bir tane, hemen geliyoruz.
O zaman hadi.
Sen yaptığım pankart sayesinde Hamit Hoca iki sene önce arabada aldı eşyalarımı veriyor şu an.
Çok mutluyum.
Gurur gerçekten. Bunun için mezun olmamızı bekliyormuş.
Saklamış bizim için.
Arkadaşlar <laughs> arabada alınan bir aynam vardı, hatırlıyor musun?
Oha! Ciddi mi? Evet, Nursena hepsi burada.
Çok duygusalım ben şu an.
Bekleyin, şunu açacağım. Vay be. Ne zaman?
Evet hala kanalıma abone olun. Kanalıma lütfen abone olun aşkolar.
Bir sürü iki yüzlük var burada. Kanka.
Biz yine kuafördeyiz. Şimdi ayakkabılarımızı değiştireceğiz. Akşam baloya hazırlanacağız. Baloya hazırlandıktan sonra yine çekeceğim. Yemek falan yeriz belki. Öyle. Nasıl olmuşum? Kepleri de attık. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Umarım olmuştur. Bizim odaya bir prenses kaçtı. Hemen gösteriyorum. Tacı da burada. <laughs> Yaşın tipe bakın.
Esra'nın ışığına gidiyormuş gibi hissediyorum bu arada.
Evet, bir lacivert prensesimiz, bir de siyah prensesimiz var.
Manifestliyoruz. Evet, gözümün altına siyah gösterimi çekeyim mi yoksa sadece ben yaparım.
Bu da ben. Aşklar ben beyazım. Şimdi bir rujum kaldı.
Her renk var bugün. Her renk.
Hemen rujumu sürüp geliyorum. Zaten çıkacağız birazdan.
Benim de bir tek saçım.
Şimdi saçımızı toplatacağız.
Saçımı
Hadi gidiyoruz biz. Biz burada kirpik taktırdık. Göster falan. Bu arada bunu az tanıştırmadım seni.
ışıl parlıyorum. Beni tanımayan mı var?
Bacımın güzelliğine bakın.
Beni tanımayan mı?
Aşkım biz çok güzel olduk ha. Kilitlenme çok olay oldu. Balo bizi beklesin.
Parlıyoruz yalnız. Bayağı parlıyoruz. Ben bu kadar parlamaya hiç alışık değilim.
Aşkolar biz hazırız. Kızlarım burada. Biz gidiyoruz.
Saçlarımız nasıl olmuş? Çok güzel olmadı mı? Ben bayıldım.
Rümeysa ablamız topladı. Tuniş bak. Evet arkadaşlar Tuniş orada.
Ben bu senaryo bakmama kararı aldım.
Arkadaşlar. Yılan Tuana.
Gider misin?
Sen beni kovdun.
Ya bir dakika, tamam çek tamam. <laughs> Nasıl olmuşum?
El salla kanalıma. Şimdi baloda görüşürüz aşkolar. Şimdi servis yolcusuyuz. Bizi servise götürecekler.
Onlar
Not geldi gerçekten. Bye.
Sen o
Arkadaşlar ben çok duygusalım şu an. Bahçede tüm kalabalık var. Servisleri bekliyoruz. Ben size çok duygulandım arkadaşlar. <laughs> Ya mezun ya dört senedir okulun ilkini hatırlıyorum. Bu bahçeye geldim dedim ki hani bu mez okul bitmez hani. Nasıl geçecek dört sene, yemin ederim geçiyormuş. Ve o kadar iyi dostlar ediniyorsunuz ki gerçekten. <laughs> Yani lise başkaymış arkadaşlar, ben bunu anladım. Şimdi gideceğiz işte. Öyle. Baloda görüşürüz.
Esmer'i açın hele söyleyeyim.
Arkadaşlar bizi servise attılar.
Ya bir sus artık.
Kötüyüz. Kızlar el sallayın.
Kaç dakika?
Kızlar mutlu muyuz?
Esmer'i açın hocam.
Kanalıma abone oluyor musunuz?
Esmer'i. Evet evet oluyoruz evet.
Ya. Kızlar size bakın.
Esmer'i açın. Hi. Bizi de çekmiyorsun ama. He.
Hepinizin Instagram'ını reklam yapacağım.
Tamam abi.
Üzülmeyin.
Hocam.
Nasıl olmuşsun bacım, yorumlarda bir yazın. Kamerayı devrediyorum.
Arkadaşlar kamera bende. Teacher'ım. YouTube kanalına el salla. Arkadaşlar benim için kumral başladılar. Teacher'ım. Hoş.
Gözlerim ne renkli?
El sallayın.
Söyle kumralım benim adım.
Çekemiyorsun.
Sahip oldum her şey.
Kızlar sizdeyiz. Arkadaşlar baki sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim.
Evet dostum, ben geldim. En mutlu olarak şimdi hemen kısa bir selfie alayım.
Saatten sonra fark etmez doğrusu yordamıyla çözeriz biz artık.
Alana giriyoruz. Kombinime de uydu bu ceketi.
Elin kızı naziktir, elin oğlu naziktir. Amanin küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Amanin oynasın eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler.
Yani ya lil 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 yani ya lil ya lil ya lil yani ya lil ya lil ya lil.
Basma yorganım var, asarda urganım var da yün basma yorganım var. O yar senin derlerse de on koyun kurbanım var. O yar benim derler.
Nasıl sevmek, bu nasıl gülmek, insan değil bu sanki bir melek. Ne güzel yaratmışsın çiftleri beni, görünce aşık oldum eyledi deli. Ne güzel yaratmışsın çiftleri beni, görünce aşık oldum eyledi deli. Gülünce gözlerini, saçını telini, tutunca ellerini, ölesim gelir, ölesim gelir, ölesim gelir.
Haydi hep beraber.
Hatırım ben seninle ateşlerde. Yanmışım sönmüşüm ellerinde.
Pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar.
Perspiration King. Tripa de pollo, no hay que poner en alga. Chubby love, dame la verdadera luz.
Niyete. Çıtır çıtır. Kıtır kıtır. Çıtır çıtır.
Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gusttavo Lima e você tchê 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 tchê. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar, curtição que hoje que hoje vai rolar o tchê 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 tchê.
Suratımda suluyor. Bir derdim bitmeden sen de valla diğeri başlıyor. Oh, hiç durmuyor. Bir dur, geride dur. Vermiyorsun ki sen bana huzur.
Konuşmadan bir dinlesen, biraz sussan çok güzel olur. Evde sen otur kendi kendine.
Haydi beraber.
Şu anda kulüpte, keyfim yerinde. Ara
Anladım bir şey eksik bulamadım nerede? Sorma hiçbir şey sorma. Aklım başka yerde. Aklımız çıkmışsa el alemin dilinde. Eski
Şu anda kulüpte, keyfim yerinde. Arasan da seni duymuyorum. Sana çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Hep şov yaptım muetleri, onlar hep patlattım full manita. Full manita.
İnci top oynar oynar orada, kızlar neredeler hepsi burada. Label C beş
Kafam güzel arkadaşlar biraz.
Sağlam çek araba Honda. Cebimde para çok benim.
Derdim kederim
yok benim. Kıskanmayın ortaklarım.
Sizi aleme rezil ederim.
Cebimde para çok benim.
Derdim kederim
yok benim.
Kıskanmayın ortaklarım. Sizi aleme rezil ederim. Altınlarım bizi bizi. Kıskanmayın fesatlar
bizi. Cebimde
para çok. Vallahi
ezerim sizi.
Müjgan. Niye canını üzüyorsun Müjgan? Kaşlarını çatıyorsun Müjgan. Kime canım atıyorsun Müjgan? Darbuka sözünüm teke, roman oynar teke teke. Al yeşili mendil ağlam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oynar teke teke. Al yeşili mendil ağlam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Müjgan. Müjgan.
Hep beraber söyleyeceğiz. Haydi hep birlikte. Haydi sesinizi duyayım.
Kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Haydi şimdi bir...
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Süpersiniz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Böyle bir aşkı bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런
Arkadaşlar e, kapanışı çekmemişim bu arada. Bugün on sekiz Mayıs değil mi? E, üç gün sonra çekiyorum kapanışı mezuniyetin. Ve baloda da hiç konuşmamışız şaka gibi. Sadece video çekmeye odaklanmışım. E, evet şu an gülüyorlar. Benim de gülesim geliyor ama gülmeyeceğim. Çünkü bunu yapmamam lazım. Neyse evet arkadaşlar. Mezuniyet bitti. Biz hala mezuniyeti özlüyoruz.
Çok özlüyoruz.
Yarın on dokuz Mayıs. Evet. Bu detayı niye verdik bilmiyorum ama neyse.
Spor bayramı genciz çünkü.
Şimdi arkadaşlar e, baloda hiç konuşmamışım ama videolarımız çok güzel. Hepsini editleyip paylaşacağım. Öyle kanalıma abone olun. Kızlar yorumlarınızı alalım.
Evet, çok iyi hissediyoruz. Mezuniyetten sonraki gün yürüyemedim. Ama şu an iyiyim. Kendime geldim. Şimdiden.
Kanala abone olmazsanız kuponlarınız tutmaz.
<laughs> Arkadaşlar kupon oynadı ve tuttu diye bize kahve ısmarladı. Gerçekten aslan kardeşim. Ee, siz de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Bye.